Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere F T X borsasının yeni bir ödül havuzu olan AVAX etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi F T X e, dünya borsa sıralamasında ilk beşte hacim olarak arkadaşlar şu anda da Türkiye pazarına yeni giriş yaptılar ve Binance pazarından da ben e, pay alacaklarını düşünüyorum. Şimdi ben sizlere bugün e, F T X e, vereceği ödülü nasıl alacağız, buraya nasıl üyelik açacağız, bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir de daha önceki sorularınıza istinaden F T X borsası ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar F T X borsasından hangi borsaya gönderirseniz gönderirsiniz Bitcoin'i ücretsiz olarak sıfır fee ücretiyle gönderebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden her zaman için F T X'te bir hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Ben ilk önce size kampanyanın detaylarından bahsedeyim. Sonra buraya nasıl hesap açacağız? Bu K Y C doğrulamayı nasıl yapacağız? Ve buraya nasıl para yatıracağız? Hangi ağ üzerinden para yatıracağız? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Oldukça basit ve kolay, e, bir site. Zaten havuzdan da hemen pay alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen ben kampanya detaylarını sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AVAX yatıran ve alım satım yapan F T X kullanıcıları sekiz yüz bin dolarlık ödül havuzunu paylaşıyor diyor. F T X'in AVAX Chain entegrasyonunu kutlamak amacıyla F T X AVAX ekibinin işbirliğiyle sekiz yüz bin dolar değerinde AVAX dağıtılıyormuş. Etkinlik süresi on ikinci ayın onu, yani on ikinci ayın on biri ve on ikinci ayın yirmi dördü arasında geçerli sevgili arkadaşlar. Yapmamız gereken ise çok basit. Buraya referans linkiyle üyeliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. Seviye iki kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz arkadaşlar ve F T X'e en az bir tane AVAX yatıracağız. Bu AVAX'ı da nasıl yatıracağız birazdan sizlere göstereceğim. Zaten yatırdığımız AVAX'ta hemen bir işlem yapıp geri çekeceğiz arkadaşlar. E, F T X seviyesi iki kimlik seviyesini doğruladıktan sonra arkadaşlar ödül hesaplama süresinin sonuna kadar onaylanmış olması gerekiyor. Yani ödül alana kadar arkadaşlar hesabımız onaylanmış olacak ve bir tane AVAX yatırmış olmamız gerekecek ve toplamda yirmi beş dolarlık AVAX token alacağız. Ayın yirmi dördüne kadar sevgili arkadaşlar, oldukça basit. Şimdi ben sizlere hemen buradan nasıl üyelik açacağız? Üyeliği açtıktan sonra K Y C'mizi nasıl yapacağız? Hemen bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, F T X Pro uygulamasını hem Android hem iOS telefonlarınızdan indirebilirsiniz. Çünkü bize burada lazım olacak. Sevgili arkadaşlar, burada e-posta adresimizi, e-posta adresimizi tekrar girip şifremizi ve aşağı bırakacağım referans kodunu mutlaka giriyorsunuz. Şartları kabul ediyorsunuz ve hesaplarınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bu adımı yapıyorum. Sizler de bu adımı gerçekleştirdikten sonra devam edeceğiz hemen. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık, üyeliğimizi oluşturduk. Şimdi kimlik doğrulama yapacağız. Kimlik doğrulamada ismimizi, ikamet edilen ülkeyi, ili, eyaleti, bölgeyi, doğum tarihi ve telefon numaramızı gireceğiz sevgili arkadaşlar.
Şimdi start diyeceğiz çünkü arkadaşlar kimlik doğrulamada level iki yapmazsak biz bu ödülden faydalanamıyoruz. Hemen ben yapıyorum. Sizler de bu adımı yapabilirsiniz. Çünkü çok artık alıştınız arkadaşlar benim videomdan. Hemen ben başlıyorum. Sizler de başlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk seviye doğrulamayı yaptık hemen. Daha ikinci seviye doğrulamayı da nasıl yapacağız sevgili arkadaşlar? Mobil uygulamada kullanıcı butonuna tıklıyoruz. Aşağı kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bireysel seviye bir kimlik doğrulama etkinleştirildi diyor. Şimdi çekme limitlerini artırmak için de fiyat etkinleştirin butonu var. Ona tıklayacağız. Kimliğimizin ön yüzü, arka yüzü, yine her zaman her yerde yaptığınız K Y C işlemlerini yapacaksınız. Ve yaklaşık on dakika içerisinde sevgili arkadaşlar hesabınız onaylanmış olacak. Sizler onayladıktan sonra arkadaşlar şimdi ben de onaya göndereceğim. Daha sonra buraya e, nasıl para yatıracağız onu göstereceğim arkadaşlar. Sizler onayı yaparken ben de onaylamış olacağım. Daha sonra videoyu devam ettireceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar onay işlemlerini hallettim. Şimdi cüzdanımıza nasıl para yatıracağız? Ana ekrana geldik. Cüzdan bölümüne geliyorum. Biz ne yapacaktık? Ee, şartlardan dolayı buraya en az bir tane AVAX yatıracaktık arkadaşlar. AVAX yatırmak için de ne yapmamız gerekiyor? Bizim farklı bir borsadan da AVAX almamız gerekiyor. Burada arkadaşlar yatırma butonuna tıkladım. Ben buraya AVAX yatıracağım. AVAX'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi AVAX'a tıkladım ve bana cüzdan adresini verecek arkadaşlar birazdan. AVAX yatırma adresimi verdi. Şimdi arkadaşlar ben Binance T R'den buraya AVAX göndereceğim. Bu cüzdanı kopyalıyorum ve Binance T R'ye geçiyorum. Evet arkadaşlar, Binance T R'ye geçiş yaptım. Ben AVAX gönderecektim. Buraya gelip AVAX yazıyorum. Aratıyorum hemen. AVAX'a tıkladım. Sevgili arkadaşlar, AVAX gönderirken A'yı AVAX C Chain ağını seçiyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Adresi kopyalamıştım. Geldim adresimi yapıştırdım ve tümünü gönder diyorum. sıfır virgül sıfır birlik bir ağ, yaklaşık on iki on üç liralık bir fee ücreti kesiyor arkadaşlar bu ağda. Çekme butonuna tıklayacağım ve doğrulama kodlarını gireceğim. F T X borsasına geçince tekrardan oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Çekme butonuna tıklıyorum ve orada devam edeceğiz. Çekme işlemini gerçekleştirdim arkadaşlar. Bakalım kaç dakikada AVAX ağıyla oraya geçecek. Bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gönderdiğim para geldi. Yaklaşık iki ya da üç dakika sürdü bu ağıyla. Şimdi biz ne yapacağız? Ava, e, F T X bize diyor ki buraya en az bir tane AVAX gönderdiniz diyor. Bununla diyor işlem gerçekleştireceksiniz diyor. Ben size diyor, e, ayın yirmi dördüne kadar diyor bu yirmi beş dolarlık ödülü vereceğim diyor arkadaşlar. Ama bu işlemleri sadece ve sadece arkadaşlar nereden gerçekleştiriyorsunuz? F T X Pro uygulamasından gerçekleştiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paraya üye olmayı anlattım. Para yatırmayı anlattım. Şimdi trade işlemini gerçekleştireceğiz ve para çekme işlemimizi gerçekleştireceğiz sevgili arkadaşlar. Bütün belirtilen şartları gerçekleştirdikten sonra hesabımıza gelecek AVAX tokenlarını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen trade butonuna tıklıyorum.
AVAX'ı açtım arkadaşlar. Hemen bir al sat gerçekleştireceğim. Sat bölümüne geldim. Elimdekinin tamamını aktif fiyattan hemen satıyorum sevgili arkadaşlar. Şuraya hemen miktarı yazayım. yüz on dolarlık satıyorum. bir nokta üç var elimde. Sat dedim. Onayla diyorum. Ve emirlerim şu anda beklemede sevgili arkadaşlar. Ben hemen gerçekleştirmek istiyorum bunu. Em-, hepsini iptal et diyorum. Tekrardan geliyorum buraya. Şuradan bir tane fiyata tıklıyorum. Şuraya yüz on yazıyorum. Elimde bir nokta üç var ama ben yüz dolar bazlı satacağım. Yazayım hemen şunu. Evet. Sat butonuna tıkladım. bir nokta üç AVAX satmak istediğinizde emin misiniz dedi. Gördüğünüz gibi emrim gerçekleşti arkadaşlar. Şu anda bakiyeler kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi AVAX işlemim gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken şu. Ben tekrardan, e, buradan borsadan bu parayı çekeceğim. Ben nasıl çekmek istiyorum? T R X olarak çekeceğim buradan. Hemen trade bölümünden geliyorum tekrar. AVAX U S D T yanındaki üç noktaya tıklıyorum. Geliyorum T R X yazıyorum. T R X U S D T'ye tıkladım arkadaşlar. Şimdi ben elimdekilerle T R X alacağım. Al butonuna tıklıyorum. Tamamı için T R X alacağım. Şöyle aktif fiyattan T R X'i seçtim. Al dedim. Onaylıyorum. Ve emrim beklemede şu anda gerçekleşecek. Daha sonra T R X'i çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, emrim gerçekleşti. Şimdi ben tekrardan cüzdana geleceğim ve T R X'i çekeceğim arkadaşlar. Cüzdana tıkladım. Çekme butonuna tıkladım arkadaşlar. Şuraya hemen yazıyorum. T R X. Tron çekeceğim. Tron'a tıkladım. bin iki yüz üç tane elimde varmış. Tamamını tıklıyorum. Şimdi Tron adresimi gidip Binance'ten alacağım ve buraya yazacağım arkadaşlar. Tron adresimi yazdım. İki faktörlü doğrulama kodumu yazacağım ve çekme butonuna tıklayacağım arkadaşlar. İki faktörlü kodumu yazdım. Çekme butonuna tıkladım. Çekme işlemi başarılı dedi sevgili arkadaşlar. iki virgül on iki dolarlık da AVAX kalmış elimde, problem değil. Evet arkadaşlar, yapmamız gereken işlemler bu. yirmi beş dolarlık AVAX'ı kazanmak için ne yapıyoruz? E, referans linkiyle üye oluyoruz. Daha sonra e, K Y C bir ve K Y C iki doğrulamalarımızı gerçekleştiriyoruz. Binance üzerinden buraya AVAX C, AVAX C Chain ağından buraya bir, en az bir tane AVAX gönderiyoruz. Ve burada trade işlemini gerçekleştiriyoruz. Ben daha sonra da gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi Tron aldım. Tron'u da tekrardan geri hesabıma çektim. İşlemler bu kadar kolay ve basit sevgili arkadaşlar. Sizlerin de yapması gereken bunlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.